Sert saçlarınız varsa Matsu'nun şu bunu alıyorsunuz. Saçlar bebek. Bebek yani. Şunu on liraya aldım bir. Like'ın bu mat olanını aldım. Bu pudralıymış galiba. Böyle çalkalayıp çalkalayıp sıkıyorum yüzüme. iki üç gündür çok güzel, çok memnunum. Kapatıcı aldım bir de şunu. Şu an gözümün altında da o var. Yanlışlıkla iki tane rimel almışım. Şu Nivell'in maskarası güzel. Bir de şusu var. Bunu kullanıyorum şu anda. Bu daha siyah siyah. Bu daha normal. yüz beş lira mı? yüz on lira. Biri Emily'nin Infallible. Böyle asansörle açılıyor. Bu da Flormar'ın Extreme Tattoo Gel Pencil. Rengi aşırı güzel bu arada. Şöyle. Dudak kalemi aldım Beaulis'in. Bu çok iyi sabitlenen bir dudak kalemi. Çok güzel bir şey daha aldım. Beaulis'in Sweet Heart Lip and Cheek'i. Çok tatlı. Bir tane aldım. Bunu da yine yemişler. O yüzden bir tek bu rengini alabildim. Ya. Bayıldım. Şöyle altılı bir toka aldım. sekiz lira mı? Öyle bir şeydi galiba. Benim bu indirimlerden yaptığım alışverişler bu şekildeydi.